Merhaba arkadaşlar. Küçük Kitap Kurtlarına sayfasına hoş geldiniz. Bu sayfada sizler için çok güzel hikaye kitapları okuyorum. Sizler de bu okuduğum kitapları beğenirseniz abone olmayı ve yeni videolarımı takip etmeyi unutmayın. Bugün size Uğur Böceği Uçuç Lusi isimli kitabı okuyacağım. Bakalım bu güzel kitapta bizleri ne maceralar bekliyor. Şimdiden iyi dinlemeler. Uçuç Lusi yıkılmıştı. Bir kenara atılmıştı. Kardeşleri ona "Sen bizden değilsin" diye bağırmıştı. "Hani nerede beneklerin? Uğur böceği olamazsın yoksa sırtında beneğin." Uçuç Lusi yuvasından ayrıldı. Kondu bir otun üstüne. Zarif kanatları kapandı. Tepesinde kızgın güneş kederli gözlerle çevresine bakındı. Birden tam karşısında Kurbağa Fred sıçradı. "Aa, Kurbağa Fred," dedi Lusi. "Ay, ne kadar da güzelsin. Nasıl da yakışmış o tatlı yeşil beneklerin. Keşke ben de senin gibi olsaydım. Beneklerimle dolansaydım." Kurbağa Fred, "Ama uçuç Lusi," diye vırakladı. "Sen de çok güzelsin. Öyle narin, öyle tatlı, havada süzülüp gidersin. Haydi al birini, madem imrendim beneklerime. Nasıl olsa benek çok bende." O kadar mutlu oldu ki küçük Lusi, artık onun da vardı bir beneği. Çok geçmeden bir renk cümbüşüyle geldi sonbahar. Sarıya, kırmızıya, turuncuya büründü yapraklar. Önce doğa mucizesi bir tablo gibi dallarda usul usul sallandılar. Sonra teker teker düşüp yerde dünyanın en güzel halısına dokudular. Bu manzarayı hayranlıkla seyrederken küçük Lusi, karşısına çıktı bisikletiyle tur atan Tırtıl Trudy. "Tırtıl Trudy!" diye haykırdı Lusi. "Ay, ne kadar güzelsin. Nasıl da yakışmış o parlak sarı beneklerin. Keşke ben de senin gibi olaydım. Beneklerimle dolanaydım." Tırtıl Trudy, "Ama uçuç Lusi," diye yanıtladı. "Sen de çok güzelsin. O parlak kırmızı kanatlarınla. Üstelik vız diye uçup gidersin havada. Haydi al birini. Madem imrendin beneklerime, nasıl olsa benek çok bende." O kadar mutlu oldu ki küçük Lusi. Artık olmuştu iki beneği. Kış yaklaşıyordu. Sabahları don oluyor, toprak buzla kaplanıyordu. Sonra kar başladı. Lusi havada dans eden şirin kar tanelerini seyrediyordu. Birden sıçradı su birikintisinin içinden havaya koca balık Dudu. "Koca balık Dudu," diye seslendi Lusi. "Ay, ne kadar güzelsin. Nasıl da yakışmış o ışıl ışıl mavi beneklerin. Keşke ben de senin gibi olaydım. Beneklerimle dolanaydım."
Koca balık Dudu, "Ama uçuç Lucy," dedi. "Sen de çok güzelsin. Senin de gözlerin ışıl ışıl, hem de çok sevimli. Haydi al birini, madem imrendin beneklerime. Nasıl olsa benek çok bende." O kadar mutlu oldu ki küçük Lucy, artık olmuştu 3 beneği. Çok geçmeden ilkbahar geldi. Çiçekler uzun uykularından uyandı. Lucy onların tatlı kokularını içine çekerek üstlerinde dolandı. Tam o sırada güzel kuş Bella ile karşılaştı. "Güzel kuş Bella," diye seslendi Lucy. "Ay ne kadar güzelsin. Nasıl da yakışmış o göz alıcı beyaz beneklerin. Keşke ben de senin gibi olaydım. Beneklerimle dolanaydım." Güzel kuş Bella, "Ama uçuç Lucy," dedi. "Sen de çok güzelsin. O göz alıcı gülümsemenle herkesi çok mutlu edersin. Haydi al birini. Madem imrendin beneklerime, nasıl olsa benek çok bende." O kadar mutlu oldu ki küçük Lucy, artık olmuştu 4 beneği. Küçük Lucy hayatında ilk kez gerçek bir uğur böceği gibi hissetti kendini. Yuvasına dönerken pır pır uçarak aklı hep sırtındaki 4 benekteydi. Göz alıcı güzel kuş Bella'nın üstünden uçtu. Işıl ışıl koca balık Dudu'nun üstünden geçti. Sonra Tırtıl Trudy'yi gördü. Güzel, parlak bir kelebeğe dönüşmüştü. Sonra tatlı kurbağa Fred'e uğradı. Fred onu görünce sevinçten havalara zıpladı. Lucy çıktığı yolculuktan sırtında çok güzel 4 benekle dönmüştü. Bir tatlı yeşil benek, bir parlak sarı benek, bir ışıl ışıl mavi benek ve bir de göz alıcı beyaz benek. Lucy birdenbire hissetti yine aradaki farkı diğer uğur böcekleriyle. Kendi benekleri rengarenk, onlarınki siyahtı. Ama diğer uğur böcekleri Lucy'yi gördüklerinde baktılar, baktılar ve şu karara vardılar. Farklı olmak iyi bir şeymiş. Hepsi istediler sonra onun gibi farklı olmayı.